Velemma berazu li Calute ve cunudi. Şimdi bu su içmeyen 300 kişi karşıya geçti. Berazu bariz oldu, ortaya çıktı. Li Calut. Calut düşman tarafı. Bunu karıştırmayalım. Talut Müslümanların komutanı. İşte o nehirden su içmeyenlerle beraber karşıya geçenler, nehri karşıya geçince orada Calut dediğimiz kafir ordusu, 150 binden fazla ordusu görüldü. Kalu, dediler ki şöyle dua ettiler. Rabbena efri aleyna sabran. Rabbena ey Rabbimiz efri aleyna sabran. Üstümüze yağmur gibi, sağanak yağmur gibi sabır yağdır. Ve sebbit akdamena, ayaklarımızı sabit tut. Vensurna alel kavmil kafirin, kafirlere karşı zafer nasip eyle. Çanakkale'deki askerlerimiz iç faneller üzerine, atletlerin yani iç çamaşırların üzerine bu ayetleri yazmışlar. Ben onları gördüm. Yani müzelerde bu bazıları son taarruza giderken şehit olmadan evvel, her zaman giymek doğru değil. Son artık taarruz, yani en son cepheye varacakları zaman onları giymişler. Bu ayet yazıyordu. Rabbena efri aleyna sabran. Allah'ım üzerimize sağanak yağmuru gibi sabır yağdır. Allah askerimize, polisimize bu ayetin tecellisini göstersin. Sabırlar, cesaretler nasip eylesin. Düşmana zaferler nasip etsin. Ve sebbit akdamena, ikinci madde, ayaklarımızı sabit kıl. Üçüncüsü vensurna alel kavmil kafirin, kafirlere karşı zaferi nasip et. Demek ki bir asker, bir polis efendim düşmanla karşılaştığı zaman onu şerrini ortadan kaldıracağı zaman bir sabırlı olacak. Sabırla, metanetle, dikkatli hareket edecek. İki, yerinde kalacak, kaçmayacak. Korkaklık, korkak olan kahraman olamaz. Ve sebbit akta. Üç, Allah'ın yardımı gelir. Kafirlere karşı zafer gelir.